Sayın Başkanım, çok kıymetli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanım ve çok değerli amatör spor kulüplerimizin başkanları ve güzide basın mensupları arkadaşlarım. Hepiniz amatör spor kulüplerimize nakdi yardım programına hoş geldiniz. Nakdi destek diyelim Ali abi başım üstüne. Nakdi destek programımıza hoş geldiniz. Ben programı arz ediyorum. Öncelikle Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Akpınar sizlere bir konuşma yapacak. Daha sonra da Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımız Ekrem Bey bir konuşma yapacak. Ondan sonra da sorularınız varsa cevap vereceğiz ve programı bu şekilde bitireceğiz. Ben şu anda belediye başkanımızı mikrofona arz ediyorum.
Çok değerli başkanlarım, çok değerli spor camiası başkanlarım ve aynı şekilde bu basın toplantımıza, istişare toplantımıza katılan basın mensupları kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün burada Dulkadiroğlu Belediyesi olarak amatör spor kulüplerine verdiğimiz desteği sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Toplamda 425.000 TL nakdi destekle amatör sporun Kahramanmaraş'ta daha güçlü temeller üzerine yükselmesi adına önemli bir adım atıyoruz. Bu destek yalnızca spor kulüplerimizin ekonomik ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayacak, aynı zamanda gençlerimize, sporcularımıza ve geleceğimize yapılan bir yatırım olacak. Yeni başladık ama buna rağmen biz bütün bu adımları atacağız, atıyoruz. Bu bir başlangıç. İnşallah devamında da her türlü desteği gençlerimize ve spor camiamıza vermeye devam edeceğiz. Bu nakdi destek hiç önemli değil. Önemli olan sporun yanında olduğumuzu bütün kurumlarımızla, bütün personellerimizle göstereceğiz. Bugüne kadar basın mensuplarımızla istişareler, toplantılar yaptık, muhtarlarımızla yaptık, din görevlilerimizle yaptık, iş adamlarımızla yaptık, spor camiasıyla da yapıyoruz. Kahramanmaraş'ı Kahramanmaraş yapan bütün değerlerimize sahip çıkacağız. Gücümüz nispetince, kuvvetimiz nispetince bunu yapacağız ve bununla da kalmayıp Kahramanmaraş'ı, Kahramanmaraş'ta sporumuzu ve Kahramanmaraş'a ait her şeyi tüm dünyaya tanıtacağız. Sporun sağlıklı nesiller yetiştirilmesindeki rolü tartışmasızdır.
Amatör sporun desteklenmesi sayesinde Kahramanmaraş'ta sporun gelişmesi, altyapının güçlenmesi ve sağlıklı sporcuların yetişmesi öncelikli hedeflerimiz arasında yer almaktadır. Gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzak tutmanın en güzel yolu sporu yaşamlarının bir parçası haline getirmektir. O sebepten dolayı sizler bizim için değerlisiniz. Biz sadece aracıyız, biz sadece emanetçisiyiz. Bu emaneti ve bu aracılığı da hakkıyla yapmak istiyoruz. Ve spor kulüplerimizi güçlendirerek gençlerimizin geleceğini inşa ediyoruz. Dulkadiroğlu Belediyesi olarak sadece maddi yardımlarla, desteklerle değil, aynı zamanda yeni spor alanları oluşturarak spora katkı sunmaya devam ediyoruz. İlçemizin farklı bölgelerinde halı sahalar ve modern spor alanları da inşa edeceğiz. Çocuklarımızın ve gençlerimizin sporla iç içe büyümelerini sağlamak adına bu alanlarda onları hem fiziksel hem de sosyal olarak desteklemeyi sürdüreceğiz. Bir diğer önemli gelişmemiz ise dün itibariyle yeni bir spor kulübü kuruldu, imzasını attık. Bu arada belediyemiz spor müdürlüğü yoktu ve spor müdürlüğümüzün kurulması gerçekleşti. Belediyemizin bünyesinde hayata geçirdiğimiz spor müdürlüğü, amatör spor kulüplerimize olan desteği daha planlı ve sistemli hale getirecek. Müdürlüğümüz amatör sporu desteklemenin yanı sıra sporu ilçemizin genelinde daha da yaygınlaştırma hedefiyle çalışmalarına başlamıştır. Sporun her kesime ulaşması, her bireyin sporla tanışması için projeler üretiyor, faaliyetler düzenliyoruz. Bu sayede sporun toplumumuzda bir yaşam biçimi haline gelmesini hedefliyoruz. Amatör spor kulüplerimizin istifade etmesi amacıyla her hafta tüm sahalarımıza su gönderiyoruz. ASKF ile işbirliği halinde bu hizmetlerimizi devam ettireceğiz. Maç öncesi ve sonrası sporcularımızın su ihtiyacını da bu proje ile, küçük bir proje ama çam sakızı çoban armağanı karşılamış oluyoruz. Bugüne kadar amatör spor kulüplerine ve sporun yaygınlaşmasına yaptığımız katkılar önümüzdeki süreçte daha da artarak devam edecektir. Dulkadiroğlu Belediyesi olarak sporu ve sporcuları her zaman destekleyecek, sağlıklı ve başarılı bir gelecek için elimizden geleni yapacağız. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyor. Amatör spora verdiğimiz desteğin ilçemize ve gençlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce ifade ettiğim gibi bu bir başlangıç. Bu kısa zamanda da Kürek turnuvalarının düzenlenmesinden tutalım da amatör kulüplerine desteğin devam etmesiyle bütün parklarımızı gençlerimizin emrine vermek suretiyle faaliyetlere hızlı bir şekilde başlamış bulunmaktayız. Bundan sonra da inşallah daha büyük desteklerle spor camiasını desteklemeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanım, Sayın Başkanım burada, İl Hakem Kurulu Başkanımız burada, Saha Komiserleri Başkanımız burada, amatör spor kulüplerimizin, sizin bölgenizde olan amatör spor kulüplerimizin değerli başkanları, değerli yöneticileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli basın mensupları, sizleri de ayrıca selamlıyorum. Katılımınızdan dolayı da teşekkür ediyorum. Evet, bugün şu anda yine amatör spor kulüpleri olarak bir mutluluk yaşıyoruz. Sayın Başkanım da belirttiği gibi yeni bir belediye, yeni bir belediye başkanı olması hesabıyla gerekli görüşmelerin neticesinde kendisi de sporun içinde olduğu için aynı zamanda yardımcısı da bir spor kulübü başkanı olduğu için bizi daha iyi anladıkları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadılar. Her sene olduğu gibi bu sene de kendi bölgelerinde olan amatör spor kulüplerine branş gözetmeksizin nakdi destek anlamında bizlere destek vermişlerdir. Bu rakamın belki size küçük gibi gözükebilir ama bizim için çok değerli. Aynı zamanda bu rakam kulüp sayımızla da alakalı, tabii bütçeyle de alakalı. İnşallah bu yardımların önümüzdeki sezonlarda da artarak devam edeceğine ben yürekten inanıyorum. Bunu görüyorum ben çünkü. Kıymetli misafirler, çok değerli spor adamları, bizim alacağımız amatör spor kulüplerine bu dağıtacağımız miktarın, yapacağımız paylaşım neticesinde azdan çoktan başkanımın söylediği gibi çam sakızı, çoban armağanı kulüplerimizin kırtasiye giderleri, lisans giderleri gibi görünmez giderleri var ve bunları da kullanacaklarını düşünüyorum. Ayrıca başkanımızı burada yakalamışken bizim amatör spor kulüpleri olarak başkanım en çok eksikliğimiz sizin bölgenizde, Dulkadiroğlu bölgesinde biz yeni bir futbol sahası istiyoruz başkanım. Bizim için il olarak da zaten bu konuda çok fakir durumdayız. Tesisimiz yok, yeterli değil. Şu anda da Batı Park futbol sahamız, bizim arenamız tribün yapılacağı için inşaat başladı ve orayı da kapatmak zorunda kaldık. Orası da oradan da şu anda geçici bir süre, bilmiyorum birkaç ay faydalanamayacağız gibi gözüküyor. Bize Dulkadiroğlu bölgesinde Aşağılarda, yukarıdaki Doğu kentten faydalanıyoruz zaten. Burayı çok güzel oldu. Aşağı tarafta da bir futbol sahası bize temin ederseniz bu konuda da size minnettar olacağız. Bu konuda da çok teşekkür ediyorum. Bu konuda da duyarlı olacağınızı biliyorum Sayın Başkanım. Evet arkadaşlar, Ayıl Başkanımın belirttiği gibi bizim Dulkadiroğlu Belediyesi'nden amatör spor kulüpleri olarak ne istesek her zaman bizim yanımızda olduklarını görüyoruz. Bu da bize memnuniyet veriyor. Bu sene yine amatör spor kulüplerinde başkanımın da başlattığı gibi su desteği, başkanımın da söylediği gibi küçük bir şey ama küçük bir şeyler bazen çok şeyler ifade ediyor. Su destekleri için de kendilerine ayrıca çok teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize saygı, selam, hürmetlerimi sunuyorum. Çok başkanıma yapmış olduğu bu destekten dolayı da ayrıca tekrardan teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Kıymetli misafirler, şimdi sembolik olarak o 425 bin liralık çeki Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Akpınar, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Sayın Ekrem Karaoğlu'na sizlerin adına inşallah bu sembolik çeki takdim edecekler. Kendilerine platform.